Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir katlanabilir bisiklet bulduk. Ümit 2037 magnezyum jantlı disk frenli 2D modeli. Ürünün sıfırını çok aradık. Hatta bu işte en son Saraçhane dediğimiz Haşim İşcan'a da gittim ama maalesef orada da yoktu. Birçok bayiye baktım, orada da bulamadım. O nedenden dolayı Letgo gibi, sahibinden.com gibi herhangi böyle bir uygulamadan ikinci el olarak aldık. Ürün fena değildi, temizdi, ona istinaden aldık. Yaklaşık olarak da bu bize 1600 ya da 1700 liraya sanırım geldi, yanlış hatırlamıyorsam. 1600 küsür liraydı çünkü bize maliyeti bunun. Şimdi hızlıca bisikletimizi inceliyor olacağız. Şimdi bunun çok benzeri olan Mosso var. Mosso 22D dediğimiz böyle model var. Ona çok benziyor. Bazı farklılıkları var. Hemen onlara geleceğim şimdi neler olduğuna. Şimdi öncelikle kadrosu Ümit'in kendi kadrosu. Onun haricinde magnezyum jantlar vesaire de işte pedallar Mosso ile aynı. İşte gidon vesaire aynı ama sadece kadro burada değişik açıkçası. Yani Mosso'nun muadili bir ürün diyebiliriz. Dediğim gibi birkaç farkı var. Disk frenler farklı bir model. Bunda çok ilginçtir. Zozo marka kullanılmış. Normalde Zozo kullanmıyordu aslında Mosso. Bu kullanmış. Ondan haricinde nedir? Magnezyum jantları gayet sağlam, kaliteli. Ben bindim. Herhangi bir sorun problem yaşamadım. İşte pedallar falan Mosso'nun zaten aynısı. Dediğim gibi burada değişik olan tek şey disk fren sistemi, markası ve kadrosu. İşte tekerlekler, lastikler, jantlar, işte efendim söyleyeyim elçikler, frenler birebir Mosso'nun 22D modeliyle aynı. Ürünümüz 6 vites. Shimano Revoshift kol. Gördüğünüz gibi kullanılmış. Arkada rublemiz vesaire her şeyimiz full Shimano. Şöyle çevireyim size göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi işte burada da Shimano sis aktarıcımız vesairemiz var. Yani ürün fena değil, güzel. İşte 52'lik bir ayna kolu var. Katlama mekanizması sadece değişik. Gerçi bunu Mosso 21'lerde de vardı bu katlama mekanizması. Yani şöyle fena değil, iş görüyor mu görüyor ama hani açıkçası bir daha term tabii ki olamaz yani, değil yani sonuçta. Gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Şurada şöyle bir parça gibi böyle bir şey var. Bu böyle geliyor işte, bunu böyle tutuyor falan, hani böyle değişik böyle bir sistem. Sonra da bu böyle kapanıyor, hani öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi açılmıyor. Herhangi bir sıkıntı hani olmuyor. Bisikletin hemen katlamasına geçelim. Bunlar da mıknatıs vesaire olmuyor. Sonradan istiyorsanız takabiliyorsunuz. İşte güzel tarafları nelerdir? İşte bu gidon yukarı aşağı falan oynuyor. İşte burası böyle açılıyor falan, hani oynuyor. Açı ayarlı gidon hani. O özellikleri güzel. Alan arkada aldığımız arkadaş buna çamurluk falan takmış. Normalde orijinalde çamurluk yok. Hani ben de baktım birazcık böyle güzel görünüyor diye çıkartmadım. Gördüğünüz gibi gidonumu aşağı doğru indirdim. Şurayı açtım. Bunu açtım. Geldim. Bunu böyle yaptım. Bisikletim gördüğünüz gibi katlandı ve hazır oldu. Şu an gördüğünüz gibi bisiklet katlandı. Tekrar açmak istediğimde şöyle şu şekilde açtım. Kapadım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bisiklet kullanıma hazır. Normal muadil katlanır bisikletlere göre daha hafif çünkü arkada bagaj vesaire yok. İşte jantlar normal jantlardan daha hafif ama sağlam, merak etmeyin. Yani özellikle hani böyle tarz olsun, çok fazla uzun yollarda gitmem diyen, işte sahilde, keyif için, parkta vesaire sürerim diyenler için güzel bir bisiklet alınabilir. Hani sonucunda sıfır yok zaten. İkinci el olarak yani 1600-1700 bandına açıkçası yani güzel bir bisiklet. Sonuçta artık yani en kötü bisikletler bile 1600-1700 liradan başlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi disk frenli olması, magnezyum jantlı olması, hafif olması bisikletimizin artıları. İşte gidonumuzun yükseklik ayarlı olup açı ayarlı olması yine aynı şekilde artıları. Bisiklet fena değil, ben beğendim. Yani alırsanız tavsiye ederim arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, iyi seyirler.